Genelde fırsatlarda yaptığım gibi bugün de geldim göl kenarına biraz kitap okuyayım diye. Hafiften bir yağmur başladı. Artık artar mı yoksa bu şekilde mi devam eder bilmiyorum. Yüce Rabbimizin bu büyük nimeti yağarken aklıma Vakıa suresindeki şu ayeti kerimeler geldi. Vakıa suresinin 68, 69 ve 70. ayeti kerimeleri su üzerinedir. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: اَفَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذ۪ي تَشْرَبُونَ. Şu içtiğiniz suyun üzerinde hiç tefekkür ettiniz mi? Ona hiç dikkat ettiniz mi? Baktınız mı? Basiret gözüyle baktınız mı? اَاَنْتُمْ اَنْزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ اَمْ نَحْنُ الْمُنْزِلُونَ. Acaba bu suyu sizler mi bulutlardan nazil etmektesiniz, göndermektesiniz, yoksa biz mi bu suları sizin için göndermekteyiz? لَوْ نَشَاءُ جَعَلْنَاهُ اُجَاجًا. Eğer ki isteseydik bu suyu biz acı karar kılırdık. فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ. Hiç teşekkür etmez misiniz? Hiç şükür etmez misiniz? Yüce Rabbimizin çok yüce bir nimetidir. Yüce Rabbimizin büyük bir nimetidir. Eğer ki bu yağmur olmasa, su olmasa hayat son bulur. İnsanın ve bütün canlıların dünya hayatının devamı için gerekli olan bir nimettir. Yüce Rabbimizin işte bu su nimeti. Allah bizi her daim tefekküre davet eder ve bu yağmurun, suyun kendisi de tefekkür etmemiz gereken yüce bir nimettir. Allah'ın yüce nimeti ve tabii ki nasıl ki şükür iki çeşittir. Hem bir taraftan Allah'a şükür ederiz. Deriz ki Rabbim vermiş olduğun nimete şükürler olsun. Allah'ın vermiş olduğun yağmur su nimetine şükürler olsun. İkinci şükür şekli ise tabii ki nimeti yerinde kullanmaktır. Onun için de bu vesileyle Allah'ın nimeti olan suyun ne kadar önemli, değerli bir nimet olduğunu bilmemiz ve de kullanırken israf etmememiz gerektiğini unutmayalım inşallah. Gerektiği miktarda kullanalım, gereksiz yere harcamayalım. Bizim için çok bolca olan bu nimet, kim insanların ulaşmakta çok zorluk çektikleri bir nimettir. Onun için her zaman için kadrini, kıymetini, değerini bilelim ve de Allah'ın nimetini yerinde kullanalım inşallah Teala. Allah'ım vermiş olduğun su nimetin için, yağmur nimetin için sonsuz şükürler olsun.